Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny Multiplayer'ını oynuyoruz tekrardan. İnşallah küfür etmem. Yanımda bu sefer bir konuk var. Her zamanki gibi konuş.
Merhaba arkadaşlar.
Eylül BGS kanalını şey koyarım. İnşallah bugün kasmayacak.
Ne yapacağım?
Ben kuruyorum. Ne yazayım? Pipi Server.
Ronaldo yaz.
CR7. Hepsi küçük. Olmadı. Pipi Server.
Ronaldo yaz. Ronaldo yaz.
Hayır. Olmadı ki. Önceki videoyu izleyenler bilir. Sen nereye geldin? Siz görmüyorsunuz ama. Çok yanlış bir yerlere geldi.
Ne oldu? Bekle.
Abi ne oldu? Çık gir. Abi ya çıkacağım. Pipi Server. Önceki videoyu izleyenler iyi bilir.
Aynı anda gidelim. Ama şey ya. Bekleyelim bir sürü kişi gelsin.
Tamam.
İnternet baksana.
Olmaz ki.
Hayır.
Olmaz. Burada Eylül bekliyoruz. Gelecek inşallah. Play.
Sonuçta orada da bekleyeceğiz.
Continue. Continue. Ya login yapmalısın ya. Misafir olacaktır. Eylül yaz. Daha giriş yapmamış. İlk defa giriyor arkadaş. Büyük koyulmuyor. Ul. Eylül olacak adı. Hadi gir. Eylül ya. Emoji koyulmuyor. Kalp koyuyor.
<laughs> Like.
Play. Hayır. Filtrum. Ha, tamam. Pipi server. Hepsi küçük.
<laughs>
Önceki videoyu izleyenler iyi bilir.
Vır.
Server. Tamam.
Server. Ver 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 ver.
Aha. Bu Eylül oluyor.
Eyvallah. Ay.
Bence kimseyi beklemeyelim. Şu ana kadar kimse gelmedi.
Çok güzelim. Hayır bekle. Pipi server.
Hadi bekleyelim.
Herkes Pipi server yazacak.
Bak bak.
Yoruma bir şey yazacak. Acaba ne? 3 dakika oldu daha başlamadık. Yorum. Şu. Aha Samet geldi.
Samet!
Samet Türk. La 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 la.
Nuri!
Lan bu ne lan?
Tom!
Herkes geldi.
Samet! Bas bas!
6 kişiyiz.
Oo!
6'yı severler.
Oyunda en fazla kişi arkadaşlar.
7 kişi olmuyor zaten.
Birden şeyde çıkıyormuş. Çıkıyormuşlar.
Benim fotoğrafım çok korkunç.
People Server.
Sen girdin, ben hala buradayım. Kasacak benimki. Abi ya. Kasmaları iyi severim ben.
Çok iyi bir yerde baba.
Daha bir daha yeni geliyor bana. Ayağa kalk bir. İyi yazma.
Ama yazacağım.
Samet var. Samet var. Samet var. Burada bir şey var mı? Sen burada mısın? Evet, buradasın. Gel.
Ama ölürse
Nurik oyundan çıktı. Nurik.
nasıl?
Ben burada taktiği... Evet sen yap. Gel.
Merve ve Samet tam oyundan çıkmış.
Gel taktiği yap.
Tek bir
Aha. Türk var mı? Merve var demiş. Samet ben demiş. Y yazacağım. Abi sohbet kurduk.
Y kim? Yeah.
Go back. Gel. Gel dostum, oradan gelmiyor şey Granny. Gel bak beni takip et.
İnşallah doğru bir şey yapmışım.
Ne yazdı?
Gelmiyor.
Lan gelsene! Allah Allah ya. Çok güzel koşuyorsun dostum. Gel gel gel. Gel şuraya Teddy al.
Teddy al, Teddy al.
Kasıyor. Eylül Teddy'yi aldı diye meşale geldi. Hayır beni öldürecek Granny. Şu an Eylül izlemiş. O ses ne oğlum? Samet oyundan çıktı.
Samet oyundan çıktı.
Hayır. Bir Merve kartı. Oh my gosh. Tamam Eylül. Samet neden çıktın be? Bir Samet iyiydi.
Merve ki. Merve sakın çıkma.
Bu karga neden değişmiş? Normal Granny'de böyle değil karga. Granny orada mı?
Hı hı.
Ben yukarı çıkamam o zaman. Ne yapacağım? Hangi bok yiyeceğim?
Dedik okula giden ben oha!
Eylül 4. sınıf.
Yazacağım.
<laughs> Merve 11. sınıf. Bence yalan atıyor. Ya attı o kadar bariz ki. 11. sınıfsan neden söylüyorsun ki? Bu da. Tamam. Merve sakın çıkma. Tamam. Kesin 5 yaşında falan. Gene gidince söyle. Öyle yapıyor ama gene giderse öleceğiz. Oha! Her şeyi açmışlar. Her şeyi açmış lan bunlar. Oyunu bitirdiler. Lan uzaklaş biraz Eylül. Granny dibindesin. Bak! Bak Eylül. Heh. Mesaj yazma. Ya Eylül çıldıracağım.
Ya bak görüyor musun buradan?
Ya bunlar her tarafı açmış. Neredeler acaba? Burada da hiçbir yeri açmamışlar. Heh, burayı dokunmamışlar. Burayı bana beklemiş. Lan! Buradan bir şey çıkar mı? Bence çıkmaz. Artık şans. Merve nerede ya? Merve neredesin? Merve neredesin? Merve Granny'yi esir aldı. Yorumlara bakalım. Ben 4. sınıfım lan. 2 neyle? Merve Gani'yi esir aldım. Gani kim oğlum?
Lan iki. He.
Burayı da mı açmamışlar? Lan! Şunu Granny sandım. Yorumlara hangi oyunun videosunun gelmesini istediyseniz yazın.
Aga,
PUBG falan oynamıyorum.
yorumlara bir şey yazdık. Çok güzel bir şey.
Helal olsun, eyvallah.
Merve diye bir şey biri var. Çok eğlendim onunla.
Arkadaş oldu ya. Bu da ancak konuşuyor.
Neresi kaldı ki?
Bizim Merve neredesin?
Merve neredesin?
<laughs> Merve'ler kesinlikle. <laughs>
Merve acaba Spider-Man yerinde mi? Evet.
Açmış.
Merve bence Spider-Man yerinde.
Açmış mı orayı?
Bilmiyorum ki, görmedim. Çünkü her tarafa bak. Eylül. Sen yokken ben şunu yaptım. Bir daha yapayım. Bu oyunda olur mu ki? Ölüyordum. Nasıl olsun? Bak. Bak. Bir. Aa, yaptım gene. Öyle olmuyor, tam yaptım. Bakalım. Aha, çekiç. Merve. Çekiç mi? Bakayım. Yuh. Oğlum bu Merve nerede?
Ha, arabanın oradaymış.
Heh, bakayım. Aa, gördüm. Selam. Arkadaşımız oldu. Selam selam. Bekle, biri geliyor. Kim geliyor?
Siraç. Siraç adı mı?
Hı hı.
Siraç.
<laughs> Arkadaş oldular abi. Tamam. O biri benim. Ne yapacak acaba? Merakla bekliyorum. Tamam yazmazsa ben neyim? Ya tamam ya yanında yazacak. İyi izleyin. Yazmadı. Oyunun adını biliyor musun? Grubun. Pipi Server.
Merve nerede?
Merve'yi buldum ama sevmedim ben Merve'yi.
Bizim Pipi Pipi Serfer.
Lan ben niye bunu aldım? Bize Cüklit Filvers lazım. Aha, et.
Evet. Şey buldun mu?
Hayır.
Bir yerde full çıkıyordu orada mı?
Yok.
Buradan geçsek bir manası yok. Çünkü şey yok. Neydi adı? Hiç kasmıyor ya. Güzelmiş böyle.
Teşekkürler.
Bu kim oğlum? Yukarıda biri var.
Hala kayıtta mı? Kaç kayıt oldu?
12,5 dakika. Ah Merve.
Merveler kötü kötü, Merveler selam selam.
Selam Merve. Merve geliyor.
Merve. Yazın mı?
Geldi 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 geldi. Hayır gitme. Ölecek bak. Bir anda Granny geliyormuş bana. Ya adam geldi gitti. 3 yıl geçti sonunda yazdı artık ya. Merve gelme.
<laughs> Ben neredeyim şu an?
Burada Granny var. Sen mi?
Bebeğin olduğu yer.
Aha, Teddy'nin olduğu yer. Buradan gözüküyor ki. Bak arkadaşlar Granny şurada. Kolu gözüküyor.
Sakın gitme.
Merve hayatının şokunu yaşadı. Tamam. Abi her şey tamam diyor. Tamam. Aa kasmaya başladı.
Ne bekliyorsun? TMM yazması bekliyorsun. Türkiye Büyük Millet Meclisi. TBMM.
4. sınıf arkadaşlar ilk defa geçmiş o konuya.
Yo, biz geçtik o konuyu. Aa.
Lan.
Önceden geçmiş.
Merve. Merve neden erkek?
Merveler kötü kötü.
Yusuf sen de ya.
Ben evli, ben kız mıyım?
Merve'yi takip et. Ah.
Atayım mı? Tabii. Merve gelme. Gelmesin Merve. Gitme.
Ah unuttum.
Mom. Merve gelme sakın.
Merve neredesin?
Yazın. Merve kaç? Granny geliyor. Ama gelmiyor.
Ne yapıyor oğlum? Merve kayboluyor. Merve'nin de önü. Beni fark edene kadar eğileceğim. O da eğilmeye başlayana kadar eğileceğim. Acaba nasıl gözüküyor?
Merhaba kaç. Arkadaşlar yalan atıyor. Gelmiyor. Kaçıyor cidden. <laughs> Eşek gibi kaçıyor.
Şaka yazacağım şaka.
Kaçıyor ya. Oraya girecek değil mi? Oraya girdi. Hey, çok komik. Merhaba kaç. Granny geliyor. Heh. Arkadaşlar Merve kitabı bulamamış. Ben de yazdım. O gene yazmış ki tamam. Kırmızı kızmışsın ya diyor.
Kız mısın?
Kız mısın ya diyor. Ya ben iki aile dediğim için.
<laughs> Ben hep öyle diyorum valla.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ne haber kardeşim? Aras Kargo.
Bu neden hala burada? Eğil kalk, eğil kalk ha.
Merve?
Kalk eğil, kalk eğil, kalk eğil. Teddy bırak dediğimde bırak. Tamam mı? Granny'yi hapsedeceğim. Şu anlık bırakma. Beni takip ediyor oğlum bu Merve.
Abim yazacaktım.
Ne? Yalan mı?
Aha geliyor, geliyor. Vallahi geliyor.
Ay sen mal mısın? Bıraktın mı?
Hayır bırakmadım.
Ha şey. Şey yaptı şey. Merve yaptı. Bak Merve'nin yanında. Merve Granny'nin yanına gelmiş. Merve çekmiş zaten. Merve ne yapıyorsun, mal mısın? Küfür etmeyecektim ben ya.
Bıraktım tabii.
Tamam. Neden? Tamam. Granny'yi öldüreceğim. Bu lan tam taktiği yapacakken oyunun kasması. Şaka mı? Alma alma. Bırak bırak. Bırak.
Ne?
Granny'yi hapsedeceğim. Sen de. Lan!
Selam aşkım. Hala bekliyorum.
Gitti mi? Ne yapıyorsun Granny? Siz görmüyorsunuz ama ben kardeşimin elini telefondan görüyorum. Granny korkutuyorsun beni ya.
Arkadaşlar sesi duydunuz mu?
Kısmı kız keski.
Kızım nerede?
Ne alaka?
<laughs> Diğer taraftan geliyor şimdi. Ben Koreliyim.
Koreli.
<laughs> Ben o
<laughs> Küfret.
banan
Ya Granny geliyor bu mal. Lan Granny geliyor.
dedim ya.
Nereye gidiyorsun?
Dedim ya. Şarj 23. Arkadaşlar bu arada
Ya tam önünde durdu ya.
öldün.
Hayır. Ama öldüremedim de. Dön lan köyüne.
Benziyor. Bez bebek dedim buna. Aha. Bebeğe arıyor.
Alma. Bir daha deneyeceğim. Vay şerefsiz kapan kurdu.
Konnichiwa.
Konnichiwa.
Ben Koreliyim.
Güney Kore.
Ben Bitlisliyim.
Of, kaç.
Ben mi kaçıyorum?
Ben geldi. Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kapa, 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 kapa.
Hayır. Patladı.
Video bitti, görüşmek üzere. Abone ol. Like at. Yorum yap.